Aa, hadi kızım ya. Vıcık vıcık oldu ya. Sık şunları, hamuru mındar ettin ama.
Ay yenge yapıyorum işte ya. Bak yapa yapa resmen zeytin posasına döndü hamur. Yani az daha sıksam sıkım zeytinyağı çıkacak hamurdan ya.
Ana, telefon çalıyor. Veli mi? Veli niye seni arıyor acaba? Alo, Dudu Hanım'ın telefonu. Galiba Duru'yu arayacaktınız. Bir hafta kaçırdınız.
Aa, ya kapatma Sevda yenge. Benim Şakir, erkek güzeli olan damadınız. Ya Dudu'yu en acilinden telefon almam lazım.
Ha, tamam. Şakir.
Şakir söyle ne oldu?
Şakir mi? Bana Şakir dediğine göre kızgın mısın bana? Yoksa affedemeyeceğin şeyler mi var?
Ay ne diyorsun aşkısım sen? Ne saçmalıyorsun acaba yine?
Aşkısım dedim. Hey, yok ya aşkısım. <laughs> Demek kızgın değilsin şu an. İyi madem o zaman hemen acilen birlikte gel. Best of Summer of Lahmacun partisi yapıyoruz.
Ha öyle diyorsun yani. Çok mu acil aşkısım? Tamam ben hemen gelirim.
Hiçbir yere gelmiyor. Kendisi şu an kermesle meşgul.
Ya yenge önemliymiş işte çağırıyor çocuk gideyim ne var ya?
Kız, bizim daha önemli işlerimiz var ya. Köyün anahtarını alacağız. Aynı takımdayız. Takımı bozma. Muhtar olacağım muhtar. Ne planlan var bir bilsen.
Hayır! Hayır! Kafama Sevda yenge. Sevenleri ayırma canını yiyeyim. Zaten evliliğimiz 3 vakte ötelendi. Ötesiz olduk.
Senin süren doldu. Alo? Sevda yenge, merhabalar. Duru'yu telefona verir misiniz?
Ha. İyi, onu alabilirsin telefona. Çünkü başka takımdanız. Duru, nişanlın seninle konuşacak, al kızım.
İşi varmış da yenge, şu an hiç konuşamayacağım onunla.
Gördüğün gibi kendisi hırslanmış durumda. Anasıyla bir olup güya beni yeneceklermiş. Muhtarlığın anahtarını kaptırmam. He, bana bakın, kendi standıma da bekliyorum sizi. Ha, oldu. Anası neyse kızı da o, görüyorsun değil mi ya? Allah! Kız nohutlar yandı. Bana bak Dudu, bana bak. Gözümü üzerinde kaytarmak yok. Rakiplerimiz çok sıkı çalışıyor. Çalış, çalış, çalış.
Ay tamam.
Hadi bakayım.
Tamam yenge tamam. Of of.
Dudu,
Hı.
bir şey soracağım sana.
Sor.
Ya sen bu Şakir'i tanıyor musun? Yani nasıl desem, gerçekten iyi tanıyor musun?
Yani evet de niye soruyorsun ki şimdi sen bunu bana?
Ya hiç, şöyle merak ettim canım.
Tanıyorum tabii kız. Tanımam mı ben onu hiç? Mesela Şakir tam bir panda severdir. Yani sırf pandaların nesilleri tükeniyor diye az mı yardım yaptı onlara? Sonra büyük bir Beşiktaş fanatiğidir Şakir. Ayrıca gizliden gizliye böyle boğazlı kazak sempatizanıdır Şakir. En çok da hangi huyunu seviyorum biliyor musun Duru? Yani hala pazar sabahları uyandığında küçük bir çocuk gibi çizgi film izler Şakir. Hı. Aa. Allah Allah.